Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben de geldim. Arkadaşlar sizlerle beraber çok güzel videolar çekeceğiz bugün. Hadi bakalım. Şimdi bir tane balon alalım. Ay balonlarım çok güzel. Anne bunlar hangi renk? Aa galiba birkaçını biliyorum. Bu pembe, bu da mor. Ama bunun hangi renk olduğunu bilmiyorum. Bu sarı kızım. Tamam anneciğim. Anne, ben balonumu almak istiyorum. Tamam. Hadi bakalım. <laughs> Aa bir de benim çantam vardı. Çantam nerede? Çantamı istiyorum.
Çocukluk mu?
Aa çok güzel.
Yaptığın hareket çocukçaydı.
Çok güzel eşyalar.
Bakış açısını anlamaya çalış.
Çok beğendim ben. Bak.
Konuyu mu konuşacağız?
Arkadaşlar bir sürü elbisem var. Çok güzel eşyalarım var.
Anlamayacağını çalışmıyorsun.
Köpüş nerede acaba?
Yaptığın
Ay köpüş geldi köpüş. Canım köpeğim. Gel bakalım gel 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 gel. Canım köpeğim.
Zorunda olduğumu anlıyorum.
Seni çok seviyorum köpüş.
Önce
Çantamı da alayım. Anne balonla köpüşü alır mısın?
Şimdi ben sana olan sevgim için geri döndüm.
Arkadaşlar bugün çarşıya gitmek istiyorum ama galiba annem beni götürmeyecek. Neyse zaten ben de küçük bir şey yapmaya karar verdim. Elbiselerimi yeni aldım. Bakın.
Farkında değilsin. Bir gün
Arkadaşlar köpüşümün saçına bit girdi. Köpüşümün saçını yıkamam gerekecek.
Bu yaptığın
Köpüş bana fazla yaklaşma. Tamam mı?
Katiyen
Ay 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 köpüş geliyor. Köpüş git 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 git. Annem yıkasın seni. Kış kış kış. Anne köpüşümü al. Tamam kızım.
Sürekli beni
Hadi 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 git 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 git. Ay balonlarım düşmüş. Neyse. Bunları kimlere versem ya? Arkadaşlarım da yok. Öf ya öf.
Hatta yüzünü bile göremezsin. Anladın mı?
Neyse köpüş çok istedi. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ben çok mutluyum. Bugün pazara gidecektik ama gidemedik. Annem halıları yıkayacak. Anneme bakmaya da gideriz olur mu?
İki kıyısı
Hem bir de birkaç tane eşyam vardı, onları kullanacağım.
Kardeşim.
Galiba bugün kısa keseceğiz videoları. <laughs> Ama tarağım nerede ya? Tarağımı arıyorum. Banyo yapmak istiyorum. Tarağımı verin bana. Anne tarağım nerede? Aa aynam buradaymış. Anne. Anne eşyalarımı ver.
Bugün işte ilk günün
Ay aynadan saçlarıma bakayım. Ay çok güzel.
Arkadaşlar makyajımı da yaptım. Makyajımı göstereyim sizlere.
Çok naziksin. Yani hayatımda ilk defa biri benimle ilgileniyor.
Nasıl bir şey ya?
İyi şeyler uzun sürmez.
Böyle şeyler.
Beni böyle şeylere alıştırma. Tamam mı?
Çok güzel. Makyajımı sizlere fotoğrafını atıp göndereceğim.
Baloncuğum.
Aa, köpüş geldi. Kış kış. Kış kış kış. Kış köpüş git. Köpüş git anne. Anne köpüş geldi. Anne. Anne köpüş. İmdat. Köpüş git.
Tamam tamam alıyorum.
Köpüş git.
Alıyorum.
Kış kış. Ay neyse. Köpüş de gittiğine göre biraz daha konuşalım.
Köpüş balonunu almış kızım.
Ay ay. Köpüş ya, neden her şeyimi alıyorsun? Aa, bir dakika ya. Ben köpüşe vermiştim. Anne al. Ya da yok ya. Ben kullanmak istiyorum. La la la. Bakın annem böyle yapabiliyor.
Ani bir ziyaret oldu. Neden zahmet ettiniz acaba?
Çok güzel. İçine bakalım mı? Ay bakalım bakalım. Ay ayakta da duramıyorum ya.
Kızınıza bir şey vermediğimizi düşünüyorsunuz galiba.
Ay. Ay çıkmıyor. Ben bunlara karışmayalım bence diyorum. Ya da böyle kalsınlar.
Başlangıç için geldik.
Ay bunlar çok güzel. Aa! Aa! Git lütfen git. Köpüş git lütfen. <laughs> Kış kış. Ay aynadan bakayım kendime biraz daha.
Yanlış anladınız.
Köpüş git. Kızım.
Ama artık böyle olmasın.
İmdat! Yardım edin, kimse yok mu? <laughs> Ay. Güle güle arkadaşlar. Ya da yok ya. Ben gitmek istemiyorum. <laughs> Neyse çantamı göstereyim sizlere. Ay köpüş. Köpüş lütfen git köpüş lütfen. Neyse köpüş de gitmişken biz çantamızla oynayalım.
Belki de
Çantamın içinde ne var acaba? Hiç merak etmemiştim bir an. İçindeki nerede?
unutamaz mıyız? Tabii ki unuturuz.
Aa bu ne? Böyle bir şeymiş çantam.
İyi günler.
Hiç beğenmedim böyle.
İyiyiz. Ya siz? İyiyiz. İçeri.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa kapatayalım. Arkadaşlar bir de bir şey daha söyleyeceğim. Böyle elbisemle saçlarım güzel oldu mu? Saçlarım biraz dağınık duruyor mu? Neyse. Ay köpüş lütfen gider misin? Bir daha gelme. Seni sevmiyorum. Seni yuvaya veririm. Bitlisin sen. Bitli. Bitli. Neyse arkadaşlar. Hadi güle güle. Bye. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.